Evet arkadaşlar, çok uzun süredir video atmıyorum. Hem şimdi kısık sesle konuşacağım saat geç olduğu için.
Welcome to the screening.
En son video attığımda 12-13 bin kupalardaydım. Gördüğünüz üzere bayağı bir yol kat ettim. Arkadaşlar, bu videoyu uzun bir video olarak yayınlamayı düşünüyorum. Ve bu videoya attığınız yorumlarda sizin bir sonrakinde, yani örneğin ne diyorsunuz? Yani örnek vereyim. Colette bu kostümü mü al diyorsunuz? Direkt alacağım. Veya pardon, uzun süredir oyuna girmediğim için günlük şeyim düştü, ismini tam hatırlamıyorum. Neyse. Veya buradan taşıma 300 altın alma falan diyorsunuz, onları yapacağım. Ama tabii ki bir şartla bu videoya 30 like gelirse. 30 like istiyorum bir de. Bu videodan 10 tane abone istiyorum. Bir tane Dynamike Skills videosu atmıştım. Gördüğünüz üzere Dynamike'da 1000 kupa yaptım. 1008'e kadar yapmıştım. Sezon sonu bitti diye gitti.
Watch out, here I come.
Colt'u da 1095 yapmıştım. Darryl'ı az önce 1000 kupa yaptım. Yani bir sürü 1000 kupa yaptım. Bir de bastı çıkardım bugün. Bu neymiş? Ha, günlük serim bitmişti. Bir de arkadaşlar Emir'in o 8000 kupalık hesabı vardı. Pardon, bu da ben size göstermiştim. Heh, bu. O da Frank oynadı. Ben Dynamike oynadım da. Emir'in bu hesabı çalındı. Artık oynayamadığı için yeni hesap açtık ona. Çok iyi de yol kat etti. Edgar da 1000 kupa.
Evet arkadaşlar, bugün bu video uzun olsun diye yapabildiğim kadar uğraşacağım. O yüzden 3 tane savaşçı oynayacağım. Gözüm kapalı seçeceğim böyle. Elim hangisinde durursa olacak. Böyle kaydıracağım. Kapattım gözümü, yapıyorum, yaptım. <laughs> Buster geldi. Map'e bakalım. Knockout olsun. Bakalım bir. Yok. Arkadaşlar, Buster'ın kupası düşük olduğu için rakipler de öyle çok zor gelmiyor.
Time to start the show. I'm a lean, mean projection machine. Hanging on to the break of dawn.
Arkadaşlar, internet gitti şu anda. Maç kazandık.
I'm a lean, mean projection machine.
Arkadaşlar, internet çekmediği için o çok iyi oynamıyorum. Arada şey oluyor, ne kasıyor. Maç bitti. Bu maçta birinci olduk. Bakalım Star hediyesinden ne gelecek? Büyük ihtimalle bir şey gelmeyecek diye düşünüyorum ama destansı 200 altın acemi dost. Ender. Arkadaşlar, bu maçı 28.500 olunca bırakacağım. Eğer bu videoya söylediğim gibi sağlam like ve sağlam abone kazandırırsa bir sonraki videomdan kısa sürede gelecek ve o videoda gördüğünüz gibi taşları falan bayağı harcayacağız. O yüzden altınlarımı da çok harcamamaya çalışacağım. Bir maç daha oynayalım. Ama onu da Colette'le oynayalım.
I've got a catch you. How many cool brawlers?
Arkadaşlar bir de siz yorumlar yazarsanız en kolay 1000 kupa yaptığınız karakter hangisiydi diye. Benim Daryl oldu bugün. Çok kolaydı. Akşam oynadığım için zaten çok kişi de oynamıyordu. Çok zor rakipler gelmedi. O yüzden oynayacaksanız akşama doğru benim gibi de olmasın ama internet gitti, oynayamıyorum. Arkadaşlar internet gitti.
You like me. Don't run away.
Siz beni internet gitmeseydi görecektiniz. Durun. İki tane uygulamadan internete çok yüklendiğim için kırılacak zaten. Arkadaşlar internet çok iyi çekmiyor. Ben de Frank kaldık. Büyük ihtimalle internet yüzünden Frank'i kesemeyeceğim. Ama kesmeye çalışacağım. Şuradan interneti. Evet, söylediğim gibi internet yüzünden kesemedim. Zaten 28.500 olunca da videoyu kapatacağım. Bir maç var yani. Bir maç kazanırsak yeterli. Bir maç Chester oynayayım.
Run, crawl, explode. Hashtag life goals.
Bir de arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar varsa aramızda, ki illaki vardır. Ne diyeceğimi unuttum bir saniye. Aklıma geldiğinde söylerim ben.
Let's skedaddle. It's time for battle.
İnternet. Bir de arkadaşlar benim videolarıma yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Ona göre video çekeceğim o yüzden. Eleştiriniz varsa falan söyleyin. Zaten bu maçı kaybedeceğim. Ama en azından şey
Stop the hate. Appreciate. Some drama, please.
arkadaşlar internet yüzünden çok iyi oynamıyorum. Kusura bakmayın.
Bir dakika, ben ayağa kalkayım.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Belki internet çeker. Evet arkadaşlar, internet düzeldi ayaktayken. Bu maç bu turu kazanacağız. Çünkü
Oh my god, hashtag pain!
vazgeçtim.
Share and like and subscribe.
Bu neymiş? Atlayalım şuradan.
Surprise!
Maalesef kaybettik.
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere.
İnternet ilk tur çekseydi belki kazanabilirdik ama. Arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız sesini fullleyin.
All aboard the pain train!
Çünkü akşam olduğu için çok yüksek sesle konuşmuyorum.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Saat şu anda 1.
Oh, so much anger.
Ama botları ölecektim resmen. Hala internet çekmiyor. Telefonu da birazcık donduralım. Şu an telefon tavana değiyor.
I'm only joking. <laughs> You got spooked.
Çeviriyoruz çok güzel. Eğer birinci olursak büyük ihtimalle 28.500 oluyor.
I'm only joking. Jeez.
Onu kazandım.
Spoiler alert. <laughs> The grind don't stop.
Öldü. Büyük ihtimalle Gus Grom'u öldüremeyecek. Çünkü Gus'ın oynayışını maç başından beridir çok beğenmedim. Tahmin ettiğim gibi öldüremedi. Ama bu maçı kazanacağız.
Why me? Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Çünkü orada pro birisi var.
Stop the hate.
Noob oldukları için kaçmıyorlar. Ona göre vuruyorum ben.
Hashtag learnings.
Öldük. İnternet çekmiyor yine. Telefonu tavana kadar çıkarttım artık yani. Çeksin internet. Öldürün onları. Shelly onlara dedim Shelly paylaşıyor tabii.
Sıkıştırın aranızda. Helal. Maç bitti. Kazandık.
Hey, Mandy, are you watching this?
Ve 28.500. Evet arkadaşlar, çekilişimin yüklenmesi de biraz oluyor oyunu.
Watch me as I move in a direction.
Bakalım ne gelecek süper. Video bitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Durduramadık.